İlacını vermeye geldim. Bir de baktım ne? <laughs> Bunun yatışına bak. Yatışını sevsinler. Patisine bak, patisine. Tedavi görüyor. Tek göz. Korsan. Buna korsan diyorum. Korsan. Çok mu derin uyuyorsun? Hadi uyan, ilaç vakti. Oluş. Oluş. Gözünü de temizleyeyim, gel. İlacını döküm. Korsan. Korsan oğlan. Ağzını burnunu yesinler seni. <laughs> Kıskanç hemen geldi başkası. Ben de sev diye. Dur dur dur. Doymuyorsunuz ki sevgiye.